Sen yanımda olmayınca böyle yazasım geliyor sürekli. Sonra durasım geliyor. Ufak bir ezan arası. Sonra tekrar yazasım. Birkaç damla yaş düşüyor kağıda. Sensiz şiirler ancak öyle tamamlanıyor. Yazasım geliyor sensiz. Hani bunlar olurken çay demlesen de getirsen diyorum. Ben yatsam, sen demlesen. Demlense yürekler birlikte. Sonra sen yoksun ki diyorum. İçesim de kaçıyor, yazasım da. Gel hadi. Sensiz geceler sol yanıma yazılı. Gel hadi. Her şey hazır. Dualarda ilk günkü gibi. Geceleri bakışıp durduğum tek hatıran yıldızlar aynı yerinde. Birkaç şiir katıldı sadece aramıza. Üzerine düşen yaşlardan yaprakları buruşmuş o deftere. Gelsen işte, terliklerinle gelsen. Ne olduysa oldu, kıyamaz, sana eksik bütün hayallerim barışır seninle. Tek bir nefesine açılacak kapıların ardında sakladım onları. Bıraktığın her anı sanki sen gelecekmişçesine bekliyor yıllardır. Her sabah ezanından sonra Boğaz tarafında araladığım camdan birlikte kurduğumuz duaları getiriyor güneş. Emirgan'da her esinti biraz da sen. Sanki İstanbul kesilmiş sol yanın. Yürüyorum eski sevdalara karışan sokaklarda. Hadi sen İstanbul kesil, ben sende yaşayayım. Hatırla, ellerinden aldığım çay batırırdı güneşi akşamlara. Böyle bir kıpkırmızı, bir besmele, bir dua gibi sanki. Anla artık yar, anla. Demlendik bir kere hasretinle. Artık gelsen de eyvallah, gelmesen de.